Sıcak başlıklar var. Giresun'da yedi insanımız hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin bütün can kaybedenlere.
Biz bizden de bir kez daha rahmet dileklerimizi iletelim. E, ailelerine başsağlığı diliyoruz, sabır diliyoruz. Milletçe başımız sağ olsun. E, ne söylemek istersiniz? Giresun, dere yatağında evler, asfalt yollar, e, her yıl belki de iki yılda bir yaşadığımız bu görüntüler.
Evet, aslında biraz önceki o annemizin söylediği şey çok manidar. Ben halkım diye bağırdı. Yani bu aslında her şeyi çok net bir şekilde açıklıyor. Türkiye'de son beş on senedir e, gittikçe büyüyen, devleşen bir devlet var ve gittikçe küçülen bir halk var. Bunu isterseniz imar barışı mevzunda yaş- yaşıyorsunuz, işte kadın haklarında yaşıyorsunuz, etnik azınlık haklarında yaşıyorsunuz. Yani sonuçta karşımızda olan şey dev bir devlet ve onun nezdinde gittikçe küçülen, hakları küçülen, işte hayat kalitesi düşen e, ve güvenlik anlamında sürekli sorun yaşayan bir halk var karşımızda. İşte Giresun'daki mevzuda da, yani bu selde tabii ki doğal felaketler bütün ülkelerin başına geliyor. Yani ben küçüklükten beri hatırlıyorum. Hani Türkiye'de her zaman işte sel, deprem gibi afetlerin e, oldukça yoğun olduğu bir bölge. Peki yani bu kadar sene geçti e, ve bu iktidar yirmi senedir iş başında. Neden gerekli imar planlarını, planlı şehirleşme, yani sonuçta bir Çevrecilik ve Şehircilik, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı var. Neden gerekli önlemler alınmıyor? Yani her defasında bu kadar travma yaşamak zorunda mıyız? Bu soruyu sormak istiyorum ben. Afetler olur ama önlemlerle ve tedbirlerle bunun e, en azından yarattığı hasar minimum, minimuma indirilebilir. İşte Sayın Bakan gitti, Çevre ve Şehircilik Bakanı, işte İçişleri Bakanı gitti.
Evet.
Böyle bir afet görmedik şu ana kadar.
Nasıl değerlendirirsiniz? Yani Türkiye'nin gerçeği olarak afetleri hepimiz yaşıyoruz, biliyoruz ama e, böyle büyük afet görmedik derken aslında olayı biraz daha e, farklı pencereden görün çabası mı? Bir iletişimcisiniz aynı zamanda. Ne demek istiyorlar orada?
Ay ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Yani ne kadar başarısızız, bu kadar mı başarısız olduk gerçekten diye sanırım bir aynayla kendilerine bakıyorlar. Yani öyle olduğunu umuyorum. Çünkü imar barışını düşünün mesela yirmi yirmi beş milyar para toplandı buradan. Yani kaçak göçek bütün yapılara izin verildi ve bunun öyle az bir şey değildi yani, oldukça belki yüzde seksenlere falan yaklaşıyordu.
Evet.
E, oradan para toplandı. Şimdi o paralar nereye gitti? Böyle durumlarda belki o paralar kullanılabilirdi. Kentsel dönüşüm için mi harcandı? Neden o kaçak göçeklere izin verildi? Ya bu insan hayatı. Yani bu kadar basit olmamalı. Burada sadece giden e, bir insan değil, onun hayalleri, geçmişi, şu ana kadar yapmış oldukları birikimi, yani bütün bir şehri siz travma içine sokuyorsunuz. Aynı zamanda buna karşı çıkan, zamanında sana gelip işte bak sen bunları yanlış yapıyorsun, işte bu H E S'lerin durumu böyle, işte imar barışının durumu böyle, e, izin Normalde verilmemesi gereken yerlere bina inşa ediyorsun diyen çevrecileri de hain olarak nitelendiriyorsun.
Maalesef onları çok duyduk. Şimdi de deniyor ki dere yatağına ev yapılırsa olacağı budur. Ama şunu sormak gerekmez mi? Dere yatağına ev yapılmasıyla ilgili izni verirken kim verdi?
Kim verdi? E tabii canım, kendileri izin çıkarıyorlar. Ondan sonra böyle bir şey olduğunda da yani sanki bunların suçu değilmiş gibi suçu bir de vatandaşa atıyorlar. Gene bakan, sabah okudum gene başka bir açıklamada işte e, dışarı çıkmayın diyoruz. İşte bana bir şey olmaz diye çıkıyorlar. Ya gene mi vatandaşın suçu bu yani? Sen gerekli önlemleri yapmalıydın. Şimdi vatandaş bunu nereden bilecek? Bu devletin görevi ama devlet kendi görevlerini yerine getirmezse ve ana görevini, kendi iktidarını korumak, böyle bir rant yaratmak gibi görürse yani olacak bu.
Maalesef bununla karşı karşıya kalıyoruz.
Aynen.
Umarız son olur diyeceğim ama Türkiye'nin gerçeklerinden bahsedeceksek son olmayacağını biliyoruz. Ama en azından şimdi Gelecek Partisi gelecekte bu tarz manzaraların, bu tarz acıların yaşanmaması için ne yapmayı hedefliyor?
Şimdi öncelikle prensibi ortaya koyalım. Biz son on senedir Türkiye'de yanlış bir algı oluşturulduğunu düşünüyoruz. Nedir bu algı? Burası çok zor bir ülke.
Hı hı.
İç mihraklar var, dış mihraklar var, işte sel felaketleri, tehditleri var, deprem tehditleri var. Ya burası öyle o kadar zor bir ülke değil. Hani şu coğrafya kaderdir meselesi var ya.
Evet.
Yani bu, bunu söyleyenler İran'ı görmemiş mi, Lübnan'ı görmemiş mi, Somali'yi görmemiş mi, Nijerya'yı görmemiş mi, Çin'i görmemiş mi? Şimdi Gelecek Partisi şunu söylemek ister bütün vatandaşlara ve yurttaşlara. Kardeşim burası böyle zor bir ülke değil. Bu ülkenin çözülemeyecek problemi yok. Problemi çözemeyenler var. Zaten Gelecek Partisi de bu sebeple yola çıktı. Yani ülkenin problemleri var. Bunlar çözülebilecek problemler, rasyonel planlamalarla ve liyakat bazlı bir sistemle çözülebilecek problemler bunlar. Bunun içine afet dahil, bunun içine kadın hakları dahil, bunun içine genç istihdamı dahil, bunun içine, içine işte teknoloji üretimi dahil. Yani prensip olarak onu önünüze koyduğunuzda yani iç, iç mihrak, dış mihrak, yani artık bunları bırakıp kendimiz ne yapabiliriz? Hani hep derler ya işte bu dört mevsim var bu ülkede. Yani çok klasik, belki sıkıcı bir şey ama doğru, var mı?
Evet.
Var. Her türlü ürün yetişiyor. Belki tropikal ürünlerin dışında hani onlar olmasa da olur. Dolayısıyla aslında kendi potansiyelimizi kullanmıyoruz şu anda. Esas problem bu. Yoksa
Yani siz potansiyeli kullanmayı e, önceliyorsunuz. E, sorunları zorlaştırıcı, büyütecek bir adres değil de e, sorunları küçültücü ve kolaylaştırıcı bir adres olmayı e, önceliyorsunuz.
önceliyoruz tabii ki. Evet. Biz bu hedefle yola çıktık. Aynen öyle.
Peki e, şimdi e, Gelecek Partisi'nden madem bahsetmeye başladık. Şimdi Gelecek Partisi'nden de e, pek çok e, çevrede bahsedilmeye başlandı. Tabanda nasıl bir karşılık var? Özellikle Sayın Davutoğlu'nun Diyarbakır ve Van ziyaretleri, il başkanlıkları ve il kongreleriyle ilgili çalışmaları fazlasıyla yankı buldu.
Evet.
Hem Diyarbakır hem Van hem de genel anlamda sokakta Gelecek Partisi'ne ilgi alaka nasıl?
Siz madem Diyarbakır Van kongreleriyle başladınız, oradan devam edelim. E, oldukça pozitif bir geri dönüş var. Bu e, şaşırtıcı değil bizim için. Çünkü bu biraz arz talep meselesidir. E, şimdi mesela bu Diyarbakır Van üzerinden gidersek, şimdi devletin tanımı aslında nedir? Bir ortak varlıktır devlet. Bu ne demek? Devlet bütün vatandaşlarına, bu vatandaşlar kim? Kadını, erkeği, İstanbullusu, Batmanlısı, genci, yaşlısı, Kürdü, Türkü, Sünnisi, Alevisi, Çerkezi, Lazı neyse. Bütün bunlara aynı mesafede, aynı eşit mesafede olması gerekir. Ee, Gelecek Partisi de tam da bundan bahsettiği için zaten bence e, oldukça ciddi bir teveccüh var. Özellikle de Diyarbakır'da ve Van'da bunu gördük. E, şimdi ama biz maalesef ülke olarak bu devlet modelini yaşayamadık. Yani gündelik hayatta bu nasıl olurdu, hayatımız nasıl değişirdi bunu aslında göremedik. E, ama bunu belki hani nasıl bir yaşamımız olurduyu e, izah edebilmek için iki şeyden bahsedeyim izninizle.
Estağfurullah.
Şimdi bir tanesi e, hani dedik ya devlet bütün vatandaşlarına aynı mesafede olması, bu bir işin pratik tarafı var. Nedir bu pratik tarafı? Diyarbakır'daki, Van'daki, Bursa'daki, İstanbul'daki, Ankara'daki herkesin, bütün vatandaşların aynı kalitede hastaneye erişimi, aynı kalitede eğitime erişimi, işte istihdam aynı şekilde erişimi. Bu işin birinci tarafı. Bu çok gerekli ama yeterli mi? Yeterli değil. İkinci olan noktada duygusal mesafe.
Hı hı.
Yani devlet hiçbir vatandaşına senin kimliğin şu, senin geldiğin yer şu, onun için ben seni daha yakın hissediyorum, öbürünü daha uzak hissediyorum diyemez.
Bugün öyle bir hissiyat var mı?
Bugün öyle bir hissiyat var. Bugün şöyle bir hissiyat var. Yani devlet şunu diyor, benim, yani daha doğrusu şunu dememesi lazım devletin. Benim işte e, vatandaşım var diyecek, Kürdüm var, Sünnim var, Alevim var, Türk'üm, böyle olmaması lazım.
Hı hı.
Devletin vatandaşı olur. Devletin böyle farklı farklı grupları olmaz.
Devlet yani kör olmalı. İnançlara, etnik yapılara, kimin kim olduğuna bakmadan o sistemin devam etmesi icap ediyor.
Tabii ki bakmadan hareket etmesi lazım. Çünkü onu yapmadığı zaman orada bir duygusal mesafe oluşuyor ve bir aidiyet mevzu oluşuyor. Mesela Sayın Genel Başkanımız bunu çok güzel bir şekilde açıkladı. Hem Diyarbakır'da hem Van'da. Dedi ki bu ülkede kendini bu ülkeye ait hissetmeyen tek bir vatandaş bile varsa bu ciddi bir sorundur dedi. Ee,
Bugün öyle bir hissiyat içerisinde olanlar var mıdır? Yani o değerlendirmeyi mutlaka yapıyor musunuz?
vardır tabii ki, tabii ki. Yapıyoruz bu değerlendirmeyi ve bu değerlendirmeyi yaparak zaten yola çıkıyoruz. Şimdi bakın bölgesel eşitlik, işte sosyal ekonomik olanaklara eş, erişimde eşitlik, bunlar çok önemli ama bir taraftan da kimsenin kültürel namusuna dokunmayacaksın. E, kültürel namusuna dokunduğun zaman insanların işte o zaman arada bir o duygusal bağ aşılmış oluyor ve o kader birlikteliği dediğimiz şeyi gerçekleştiremiyoruz. Halbuki hepimiz işte belli bir toprak içinde, belli bir vatan içinde yaşıyoruz ve bu kader birliğinde beraber müreffeh olmak, zengin olmak, daha demokratik bir hayat yaşamak için o duygusal aidiyatı hepimizin hissetmesi lazım.
Peki e, bu anlamda e, Gelecek Partisi ile ilgili zaman zaman değerlendirmelerde deniyor ki e, bölgesel anlamda da siyasete e, ağırlık verecek. Yani Güneydoğu'ya yüzünü çevirecek, Doğu Anadolu'ya yüzünü çevirecek. Çünkü e, A K P'nin Güneydoğu ve Doğu Anadolu'daki seçmenin de bir e, işte e, kırılma, bir işte küskünlük, e, terk edilme e, hissiyatı var ve bu e, boşalan alanı Gelecek Partisi doldurmak istiyor diye. Gerçekten öyle bir düşünce var mı?
Şimdi şöyle Savaş Bey, Gelecek Partisi herkese yüzünü dönüyor.
Hı hı.
Sadece bir kesime yüzünü dönüyor değil. Çünkü bugün Türkiye'de e, boşluğu sadece Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da yaşamıyor vatandaşlar. Yani bugün AK Parti'nin bile e, uzun zamanlardır AK Parti'ye oy vermiş olan seçmenin bile kafasında soru işareti var. E, ve daha iyi bir alternatif bulduğu anda burayı bırakacak. Yani bu çünkü artık son beş on senedir ve özellikle son işte iki senedir e, seçmen artık ciddi şekilde güven kaybetmiş vaziyette. Tabii ki AK Parti'nin belli bir kemik oyu var.
Hı hı.
Bunda şüphe yok. Ama sadece Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu üzerinden tartışmamak lazım bunu. Herkesin bu sistemle derdi var. Niye derdi var? Şimdi şöyle düşünün. Bir merkez çevre düşünün. Bu merkez Türkiye'de olmuş şu kadar. Nokta. Bir de çevre düşünün, halk düşünün. Şöyle kocaman bir çember. Yani bu yandaş sistemi var ya, AK Parti'nin Türkiye'ye çok güzel oturtmuş olduğu bu yandaş kavramı ve gittikçe küçülüyor o kavramın tanımı. O tanımın içinde değilsen zaten bittin, zaten çevredesin. Dolayısıyla bu Güneydoğu Anadolu'da da böyle, İstanbul'da da böyle, işte Bursa'da da böyle, İzmir'de de böyle. Yani bunu sadece kimlik üzerinden okumamak lazım. Çünkü Türkiye'nin problemlerini bu şekilde çözemeyeceğiz. Yani Y K S'yi işte kızları, işte oğulları giren iki aileyi düşünün. Birisi Batmanlı, birisi İstanbullu, birisi beyaz yaka, birisi mavi yaka, işte birisi Alevi, birisi Sünni, neyse. Yani aynı sınavda aynı derdi yaşıyor bu ailelerin çocukları. Şimdi bunlara yani ben sana yüzümü döneceğim, öbürüne olabilir mi böyle bir şey? Zaten esas sıkıntımız bu. Yani bugün geldiğimiz noktanın sebebi bu. Sürekli oy konsolide etmek için, kendi tarafını güçlendirmek için, işte bugün Malazgirt, işte otuz Ağustos, ondan bahsettiniz siz de, gene aynı şeyi yapıyorlar.
Evet.
Yani bir kültür savaşı yaratılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Ama artık bundan çıkmamız lazım. Bu çünkü çok pahalı bir şey. Yani bizler için bunun faturası çok ağır olacak.
Daha uzlaşıcı, daha kucaklayıcı bir e, mesaj içerisinde bulunacak o zaman Gelecek Partisi.
Tabii ki. E, tabii ki öyle. Başından beri bizim gittiğimiz yol o şekilde zaten. Çünkü siz hani kader birlikteliği dedim ya, o kader birlikteliğini yani birlikte olabilmek için zaten hani birlikte olman lazım.
Şimdi kader birlikteliği de- dediğiniz anda aklıma hemen e, siyaseten kader birlikteliği geliyor. <laughs> Özellikle o birlikteliklerde işte e, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı e, var. E, bir de şimdi e, Davutoğlu, Babacan acaba nerede kader birliği yapacak sorusu var. E, siz kendinizi illa bağlayıcı anlamda değil ama nerede e, daha yakın görüyorsunuz?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Henüz daha böyle bebek doğmadan bez biçmek e, yapmamamız gerekiyor.
Evet.
Ama Gelecek Partisi prensip olarak sonuçta e, halk tarafından seçilmiş ve Millet Meclisi'ne girmiş. Meclis nedir? Halkın dinlendiği bir evdir.
Evet.
Yani yorulduğu zaman, e, işte sorunları olduğu zaman aslında çalacağı kapı meclistir. Şu an o şekilde değil ama aslında böyle olması gerekir.
Dolayısıyla halkın seçimiyle, halkın iradesiyle, o milli iradeyle meclise girmiş her partiyle konuşursun.
Hı hı.
Zaten senin görevindir bunu yapmak bir siyasi parti olarak. İttifaklara gelince şimdi seçimlerin artık e, her seçimin bir matematiği var, her yönetim sisteminin. Bu seçimin matematiği koalisyonlar.
Hı hı.
Şu anda öyle gözüküyor. Hani belirli değişiklikler getirilirse onu yeniden tartışmak lazım ama bu minvalde e, vizyonlarımızın uyuştuğunu düşündüğümüz ve bu ülkeyi gerçekten işte dedik ya çözülemeyecek problem yok, çözemeyenler var.
Evet.
E, çözebileceğine inandığımız partnerlerle konuşuruz, işbirliği yaparız, istişare süreçleri başlatırız. Ama e, şu anda e, şunlarla şunlarla koalisyon yaparız, bunlarla yani böyle bir şey söylemek için çok erken, daha bebeğimiz doğmadı diyelim.
Peki otuz Ağustos'a gerçi siz biraz değindiniz ama bir bakalım yani otuz Ağustos'a, öyle değil mi?
Bakalım.
Yani çünkü bizim geleceğimizi şekillendirecek bir zaferden bahsediyoruz. doksan sekiz yıl önce geleceğimizi şekillendirmeye başlamış bir zafer. Şimdi e, biz diyoruz ki sonsuza dek yaşamasını arzu ettiğimiz ve yaşayacağına inandığımız bir cumhuriyet değerimiz var. E, otuz Ağustos şimdi kısıtlamalar söz konusu. E, ne dersiniz bu kısıtlamalara? Yani pandemi süreci var, işte sağlık var, yerindedir mi dersiniz yoksa yok canım o kadar da değil mi diyorsunuz?
Yani şimdi pandemi vardıysa, mevzu buduysa o zaman Malazgirt'le ilgili kutlamalara ne izin veriyorsun? Yani burada her zamanki gibi bir ikili davranış, bir iki yüzlü davranış görüyoruz. Ee, bunun da sebebi biraz önce dedim ya kültür savaşları. Çünkü şu anda bir çok zayıflamış bir iktidar var karşımızda Savaş Bey.
İktidar illa bir kutuplaştırma mı arıyor?
Bir kutuplaştırma yapmak zorunda. yirmi senedir ilk defa bu kadar zayıf bir AK Parti var karşımızda. İlk defa bu kadar.
Siz öyle hissediyor musunuz?
Ben öyle tabii öyle hissediyorum.
Yani A K P, şimdi anketlerden bağımsız olarak mı konuşuyorsunuz?
Anketlerden bağımsız olarak konuşuyorum ki anketler bunu destekliyor zaten.
Hı hı.
Yani tabii ki belirli anketler belirli kesimlere hizmet ediyor. Oradaki rakamlar değişik olabilir ama avarajda baktığınızda bunu anketlerde de görüyoruz. Kendimiz yaptığımız görüşmelerde görüyoruz. Biz de hani oturduğumuz yerde oturmuyoruz. İşte sahaya iniyoruz. Ben Yozgat'a gittim, Sivas'a gittim. İşte bütün kurmaylarımız sonuçta kongre sürecindeyiz. İl il geziyoruz ve burada bunu görüyoruz zaten. Şimdi dolayısıyla ne yapacak? Artık güçsüzleşmiş ve bunu biliyor, kendi de biliyor. Dolayısıyla sürekli olta atıyor şimdi. Bu oltalardan biri Ayasofya'ydı, işte Diyanet'le ilgili bir olta atıldı, İstanbul Sözleşmesi oltası tutmuyor, artık tutmuyor.
Tutuyor mu peki hala?
E, çünkü sanırım o kadar çok yapıldı ki yani böyle tencit pilavı gibi sanırım artık insanlar e, neyin neden yapıldığı konusunda çok daha bilinçliler.
Hı hı.
E, tutmuyor artık ama o deneyecek, deneyecek. İşte şimdi bu Ağustos, otuz Ağustos Zafer Bayramı ve de işte bu Malazgirt Bayramı gene aynı şey yapılıyor. Yani iki, iki tarafı sürekli ayırmaya çalışıyor. Hani dedim ya şu kadar böyle bir merkez var.
Hı hı.
İşte o merkezi iyicene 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 daraltmak peşinde. Bunu da kendi e, ayakta kalışının bir stratejisi olarak görüyor. Ama bu aslında kendini ayağından vuruyor. Böyle olduğunu da bence e, göreceğiz.
Şimdi e, bir kadın olarak da konuşmamız gereken bir başlık var tabii sizinle.
Konuşalım.
Nedir o? İstanbul Sözleşmesi. Gelecek Partisi İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı çeksin mi diyor, yoksa İstanbul Sözleşmesi yaşatır, uygulansın mı diyor.
Şimdi İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyor ilk etapta. E, fakat tabii ki e, belirli konularda e, tartışmalar yapılabilir. Bu bir çerçeve, çünkü sonuçta İstanbul Sözleşmesi nedir?
Hı hı.
Bir çerçeve anlaşmadır. Daha sonra senin milli düzeyde bir yasan olur. O yasanın nezdinde de sen işte çerçevenin prensipleri ve zihniyeti doğrultusunda hareket edersin.
Hı hı.
Ama şimdi biz bununla ilgili çok konuştuk. Ben müsaade ederseniz işin başka bir tarafından bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi maalesef tabii ki işte kadından bahsettiğimizde Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle hep mağdur e, söylemi üzerinden gidiyoruz. İşte Hindistan'da yüzüne asit atılan kadın, işte Türkiye'de varillere konan, cinayete kurban giden eğitimsiz kadın falan.
Hı hı. Evet. Hayır.
Bu doğru. Tabii ki eşitsizlik eşit dağılmamış. Mesela yaşlı erkek, yaşlı kadın, azınlık erkek, azınlık kadın. Burada kadın iki kere dezavantajlı ama bu hikayenin bir de öbür tarafı var. Bu öbür tarafı da şununla ilgili. Kadınların hep böyle toplumdan yardım alan pozisyonu değil de topluma yardım ettiğinde ne oluyor? Bir bunu konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bunu unutmuş gibiyiz. Yani güçlü kadın ne getiriyor bu topluma?
Evet.
Şimdi başlayalım hemen. Bir, domestik alana bakalım. Hep diyorlar ya işte kadın e, ailede olmalı, çocuğa bakmalı, dışarı çıkarsa aile güçsüzleşiyor.
Hı hı.
Ama şunu gösteriyor bize data, bütün dünyada. Şunu gösteriyor. Diyor ki kadının eline ek gelir geçtiği zaman çocuklarının pro- yediği protein oranı artıyor ve eğitim oranı artıyor çocukların. Özellikle kız çocuklarının. Diyebilirler ki anne tabii öyle yapacak. Peki ekonomik alana bakalım. Mesela C-level dediğimiz hani o C E O, C F O falan diyorlar ya, yani yönetici düzeyine bakalım.
Hı hı.
doksan bir tane ülkede iki bin on altıda yapılan bir araştırmada şunu buluyorlar. E, yönetim kurulunda hiçbir kadın olmayan gruplar yüzde otuz bu rakamı arttırdıklarında yüzde on beş gelirlerinde artış oluyor.
Yani kadının e, dahil olduğu üretim e, bantlarında, üretim aşamalarında daha yönetimde, hatta üretim bile değil yani yönetimdeyken.
Bakın yüzde on beş. Yönetim kurulunda, yönet, üretim bile değil, yönetimde.
Hı hı.
Yönetime gelince yüzde on beş artış oluyor. Peki KOBİ'lere bakalım.
Hı hı.
KOBİ'lerde ne oluyor? Çok ilginç. E, piyasaya sürülen yeni ürünlerin arkasında çoğunlukla kadınlar var.
Yani.
Bu niye önemli? Bu şu yüzden önemli.
Yaratıcı çünkü kadın.
Yaratıcı. Yeni ürün niye önemli? Yeni ürün yeni market yaratır. Yeni market istihdam yaratır. Yeni istihdam yaratır. Şimdi istihdama bakalım. İstihdamda kadın e, işverenler ne yapıyorlar? Diğer işveren, yani erkek işverenlerle karşılaştırıldıklarında daha fazla kadın işe alıyorlar, daha fazla dezavantajlı grupları işe alıyorlar ve daha katılımcı bir yönetim tarzı oluşturuyorlar. Şimdi bir de siyasete bakalım. Siyasette ne oluyor peki? Şimdi siyasette de çok yeni bir araştırma, çok ilginç bir e, bulgu. E, yasa yapıcıların daha ziyade kadın olduğu ülkelerde ölüm oranlarının düştüğü gözükmüş. Sonra demişler gibi.
Finlandiya, Yeni Zelanda gibi.
Niye bu böyle? Çünkü şunu fark etmişler ki yasa yapıcıların daha ziyade kadın olduğu yerlerde kamusal adalet daha fazla ön plana çıkıyor.
Kadın adaletlidir çünkü.
Kadın adaleti getiriyor.
E, yerel düzeye bakalım, yani Türkiye'de bakalım belediyelerde. Türkiye'de de kadın belediyecilerin e, diğer be- erkek belediyecilerle karşılaştırım. Yani burada bir kadın erkek ayrıştırması yapıyorum gibi düşünülmesin ama kadının başarı hikayesini de ortaya koymam lazım.
Hı hı. Teslim edelim diyorsunuz yani bir kadın olarak.
Ben de bir kadın olarak tabii bunu konuşmak zorundayız.
Hı hı.
Mesela daha katılımcı bir yerel siyaset uygulanıyor. Kamu hijyeni daha ön plana çıkıyor ve aynı zamanda da tabii ki kadın erkek eşitliği konusunda daha fazla adım atılıyor. Yani şimdi bir de böyle bir hikayemiz var. Hani kadını böyle sürekli mağdur, sürekli işte e, zarar gören, ha bu doğru ve bununla ilgili işte İstanbul Sözleşmesi'dir, diğer yasalardır, her şey yapılmalı. Ama bir taraftan da kadın güçlendiği zaman topluma katkısı ne, ailesine, mahallesine, iline, ilçesine, ülkesine ve dünyaya, bunu göz ardı etmememiz lazım. Biraz bu hikaye üzerine gidelim istiyorum.
Gelecek Partisi kadınlara e, bir pozitif ayrımcılık lafı demeyeyim de biraz daha böyle yüzünü e, dönüp daha fazlasıyla kadına herhalde e, yer verecek gibi gözüküyor.
Şimdi öyle gözüküyor. Şimdi şunu tabii hemen söyleyelim. Siyasette işin başka bir boyutu da bu sadece kotalarla olmaz.
Hı hı.
Ee, şimdi işte çıkıp şöyle, bizde kota yok.
Gelecek Partisi'nde kota var mı?
Ee, ama işte kadın katılımcılar, biz çok gittik yani parti kuruluşu işte kongreler sürecinde de işte bu il atamalarında vesaire kadınlarla da konuştuk, erkeklerle de konuştuk ama bir zorunluluk getirmedik. Çünkü biz şunu biliyorduk. Şimdi kotayla bu iş tamam gerekli olabilir ama bitmiyor. Bakın Beijing Deklarasyonu bin dokuz yüz doksan beş dediler ki ülkeler işte siz bir araya gelin, kotanızı yüzde otuza çıkarın. Herkes dedi ki tamam biz işte siyasette katılımı yüzde otuza çıkaracak. Sonra işte Türkiye'de mesela yüzde yirmi sekiz, hatta belki yüzde otuza biraz daha yaklaştı. Ama bugün <laughs> geldiğimiz noktada bakıyoruz kotalar en yüksek nerede? Afganistan mesela yüzde elli, Küba, işte Rwanda gibi ülkeler. E burada sen kadın haklarından bahsedebilir misin? Demokrasiden bahsedebilir misin? Bahsedemezsin. Çünkü orada şunu unutuyor siyasetçiler. Ee, önemli olan sisteme girmek değil. Sisteme girdikten sonra hangi görevleri yapabiliyorsun ve ne kadar etkinsin? İşte Gelecek Partisi işin aslında bu tarafında. Sonuçta İletişim Başkanlığı parti için çok önemli bir birim ve ben bir kadın olarak İletişim Başkanlığı'nın başındayım. Yani şunu demiyoruz biz. Kadın gelsin siyasette kadının davasıyla ilgilensin. Yok böyle bir şey.
Görünür olsun değil, e, o dişlinin bir parçası olsun.
Hem dişlinin parçası olsun hem de kendi alanını sadece diğer kadın davalarına sıkıştırmasın. Yani bunun ekonomisi var, ticareti var, kalkınması var, savunması var, dış ilişkileri var.
Sembolik olarak çağırmıyorsunuz kadınları yani.
Aynen. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı Erdoğan sembolik olarak kadın arkadaşımız diye.
Yani bu kota mevzu fotoğrafta güzel güzel dursun, buyurun gelin.
Hı.
Ee, yok öyle değil tabii ki.
Yani siz öyle bir fotoğraf çektirme niyetinde değilsiniz anladığım kadarıyla.
Biz öyle bir fotoğraf çektirme niyetinde değiliz. Hatta bazen itişiyoruz biz. <laughs>
Ee, Sayın Çevik, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, kolaylıklar diliyoruz. Ee, zor ve uzun bir yolculuk.
Teşekkürler.
Bakalım Gelecek Partisi e, sokakta, tabanda nasıl e, karşılık bulacak? E, katkınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Davetiniz için teşekkürler.
Kıymetli değerlendirmeleriniz için sağ olun efendim. Efendim Günaydın Türkiye'de şimdi.